Herkese merhaba. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş merkezi meydana gelen ve on bir ilimizi etkileyen deprem felaketinin ardından dokuz Şubat iki bin yirmi üç tarihinde tüm üniversitelerimizde uzaktan eğitim kararı alındı. K Y K yurtlarında kalan öğrenciler alelacele bavulları toplanarak yurtlardan çıkarıldılar. Fakat geçen bir aylık sürede sekiz yüz elli bin olan K Y K yurdu kapasitesinin sadece yüz altmış bini depremzede aileler tarafından kullanıldı. Yani oran olarak yüzde on sekiz nokta sekize tekabül eden bir kapasite kullanım oranı var. Uzaktan eğitimin üniversite öğrencileri için ve öğretim elemanları için ne kadar yanlış bir karar olduğunu pandemi döneminde zaten yaşayarak tecrübe ettik. Hiçbir eğitim modelinin yüz yüze eğitim modelinin yerine geçtiğini düşünmüyoruz. O yüzden verilerden de anlaşılacağı, anlaşılacağı üzere K Y K yurtlarının kullanım oranı hedeflenen seviyede olmamıştır. Zaten yurt hayatı depremzede ailelerin mahremiyeti açısından kullanıma uygun değildir. Öğrencilerimiz de bu konudan mağduriyet yaşamaktadırlar ve kendilerinin de talebi bir an önce yüz yüze eğitime geçilmesidir. Dönemin sonuna iki aylık bir süre var. Hükümetin bir an önce Nisan ayı itibariyle yüz yüze eğitime dönmesini talep ediyoruz ve kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.